Oy.
Bildiğin.
Ben tanka vurmaya tenezzül bile etmedim.
Tankı ben yemişim ha.
Kanka sen bayağı tank yemişsin.
Tank da beni yedi ama. Sonunda.
Hop.
Burada kapı var.
Burada bir şeyler var.
Kapı duvar.
Burada ne oluyor?
Medkit.
Azıcık bana da bir şey salın.
All right. Cover me, please.
E, ko kopararsan artık bir yerden kopar.
Var var, her yerde med var, her yerde med var ya.
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
Aa, şey var. Ammo var.
First
Patlayıcı cephaneyi alın.
Aha S T R, A, M on altı.
defibrillator here.
Duvarda falan da med falan var. Oh.
Gonna heal.
Canları full Ege.
Incendiary ammo here.
Free şey var. Burada kurayım mı acaba?
Başka med var mı ya?
Basma sen.
Var var, gel benim orada var.
Oo Samet abi.
Gel benim burada duvarda da var.
Everyone, grab some incendiary ammo.
Bir tane daha buldum.
elledi direkt.
Ben direkt Ege'ye elledim oğlum, o fırsatı
O eller o eller.
Bonfire going.
kaçırır mıyım lan?
Better.
Bana bir med daha lazım.
Yes.
Dur, arka med vardı.
Hmm, o da burası olacak galiba.
Ana bunu çoktan almışlar. Bana bir med lazım.
Med bulamıyorsam da defi al diyeceğim de defi kaldıracak vakti bulamayabiliriz ya.
I got pills.
Aynen.
Ayıcık var burada.
Aa, yeni safe house burası bak.
Abi ben...
Şurada bir kapı daha var. Muhtemelen bura açılacak bir sonrakinde.
Ha, köşede.
Aynen aynen. Ben auto sniper alıyorum ya. En temizi auto sniper. Gücü de fullledim.
Üst katta med vardır herhalde.
Bakıyorum.
Bilmiyorum. Ama gitgide işler korku filmine dönüyor ha.
Aynen.
Oğlum jump jump scare'ların otuz damage vurması ne?
Ya jumpscare olayı çok saçma. Değil mi? Çok saçma.
Hayvan gibi vuruyor, hayvan gibi.
Tanktan beter vuruyor
Jumpscare.
İnsan gibi değil.
lan, otuz otuz.
Ee, bana yakın silah lazım şimdi bir tane. Göremiyorum hiçbir şeyi.
Şeyde var. O neydi? Kapının o köşesinde var. Mermi, mermi aldığımız.
Nerede?
Orada var.
Ha dur, tamam o zaman.
Bıçak var orada.
Niye burada bir zombi var? Fızık fızık.
Niye olmasın?
O görevli işte.
Bizden önceki görevdi o.
Güvenlikçi o.
O jump scare'lardan öldü.
He.
Yok, burada
Kalbi
M on altının
katana falan yok.
dayanamadı.
hasarı otuz sekiz, Auto Sniper'ın hasarı doksan.
Katana değil ya, pala vardı.
Yani Crash Auto Sniper şey yapmaz, su götürmez.
Mele silahı var mı bir yerde gördüğünüz? Ben bir alayım.
Ha anladım. O e, Adem abim hoş geldin. O şeyler gelince, yaratıklar gelince ışığı açacağız.
Lütfen abi.
Onlar gidecek mi? Tamam. Alacağınızı alın, başlatayım.
Alın size benden kola.
O içeriz.
Başlatıyorum bu arada bir yandan.
Bir dal kola verdim. İçeriz artık.
Olayı güzel yere attı.
Eyvallah.
İçeri ataydım.
Çok severim.
Bu kolaları koyabiliyorduk herhalde bu masaya bir yere ama nasıl oluyordu bilmiyorum.
Bir dakika, görevliye ver. Yok.
<laughs> Görevlinin kucağına attı.
Çok güzel yere koydun Ege.
Görevlinin ağzının içinde kola var şu
Evet
Abi belki
an.
güzel.
belki abi canlanır kola içersin. İyi canlanır.
Yerde başlatalım madem. Gelin biriniz yanıma.
Geliyor.
Aa, Charger. Son cephane bükücü olarak ben burada yetiyorum. Erdem. Hep seni elliyorlar hep.
Evet.
Sen bayan karakter alma Erdem. Ege'nin ellenmesine alışkınız ama sende değiliz.
Aga be.
Yani garip karşılanıyor.
Hunter var. Hunter. Aa, öldü.
Keşke alsaymış karakterden denk geldi.
Değiştirsiniz arada.
Ege istiyor musun Ege?
Aa, gerek yok. Ben bu sefer de erkek olayım. Bakayım nasıl bir duygu.
<laughs> Bu sefer de Ege ellemek istiyor değil mi?
Harbiden çok beni elliyorlar.
Biz tutamadık arkadaşlar, föttü. Oto sniper kötü fikirmiş.
Biz tut, biz tuttuk da aa, arkamdan gelmiş. Aynen. Dilletmem.
Tamam.
Zombilere kola versek.
Belki içerler.
Bir bona atacaktım da.
Ege senin bir taramalı alıp
Aha geldi, Hunter var abi.
burayı yargılaman lazımdı.
Oy, son saniye üstüme atladı.
Benim taramalı. Bir jumpscare var. Kasmayı deneyeceğim.
Aha Charger. Aha. İçeride
Anam benim
Gitmiyor.
içeride.
orada.
Gitmedi.
Zombiler de arkandan geliyor Erdem.
Aa Charger geliyor.
Kaç. Dur, aldım onu.
Tank, sol tank, sol tank.
So, a, oo, ağzıma attı.
Geliyor geliyor gel. Gel. Ay. İşte. Kapa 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 çabuk çabuk çabuk.
Kapayın kapayın. Sağda da solda da iki tane tank var herhalde.
Oha iyice iyice kızım.
E bokumuzu çıkaracaklar bizim.
Bir, bir tank düştü düşecek.
O amma sallıyorlar.
Aha biri düştü. Beni kim iyileştiriyor? Aa, Ege.
Seni ben el.
Ege niye beni elliyorsun Ege? Ama eyvallah, canım azalmış. İki tank da öldü.
Yo yaşıyor.
Nasıl ya?
O zaman temizleyip açın kapıyı.
Hayır.
Tamamdır. Aa, jump scare var.
Ya yine gelmiş bu tipiniz.
E, ışık var, jump scare de var ama hala.
Eyvah Allah.
Aha.
Elliyoruz.
Beyler yirmi beş canım kaldı elli altmış candan.
Evet, beni şu anda burada kıstırdılar ve biri orada sizi yiyor ha.
Evet yedi.
Bu aptal jumpscare mekaniğiyle bu oyun oynanmaz.
Evet Ege de gitti.
Kanka bütün olay jumpscare'de bitiyor bu arada.
<laughs>
Oo, oh shit.
Ama nasıl kaçacağız ama yakalan?
Lan beni dilliyor. Aa, öldük. Kurtaramadım kimseyi. Beni dilliyor bu.
Taramalı.
Abi otuz canlı
Aga be.
otuz canlı jumpscare mi olur ya? otuz can yiyen.
Saat o daha sekiz.
Oğlum otuz can yiyor ya. Bu arada birimiz şey alacaksak, bak
Konsol jumpscare.
Healing.
birimiz e, sniper alacaksak diğerinin mutlaka taramalı bir şeyler alması lazım.
Weapons over here!
Abi jumpscare asmayı şey,
Yoksa başa çıkamayız.
Ben taramalı aldım.
konsol asmayı denes.
Konsol ne yazmam gerekiyor konsola?
Jumpscare off yaz mesela.
Oh.
Jump
Now don't waste this by getting pounded.
Bana niye basıyorsun?
Weapons over here.
scares
Dur.
<laughs>
off.
I'm feeling right.
Yeah, somebody's gonna need these.
İyi dur ben de sana basayım.
First aid.
Aa, kabul etmiyor.
Fazla vardı ondan.
I'm gonna mess this up.
Bak şurada köşede bir tane var.
Konsol jump scare on off tıklanmıyor.
Healing. Cover me, please.
Ha bak burada.
Aldım. Aldım aldım.
Oh, yeah.
Başka var mı?
Tamam her
Yok mu?
Pills.
yok yok herkes de met şu anda tam.
Bende değil.
Aa, jump scare
Grab an incendiary.
Bende de var.
kapatılmıyor bu arada konsolda.
Yo, Erdem'de yok. Aa.
Ege niye çalıyorsun Ege?
<laughs>
Aa.
Time to start some fire.
Gördüm aldım.
Ya şeyimi çaldı ya.
Cool.
Everybody grab a weapon.
İnanılmaz.
<laughs>
Explosive rounds here.
Aga be, Erdem'imden çaldı.
Get that kid.
Medi'yi var ya namusum gibi aldı vallahi.
Lanet sage. Lanet sage.
Koyduğu saniye böyle pat.
Ben de jump scare'la uğraşırken bütün metleri yediniz.
Yapıştırayım bir tane. <laughs>
Aynen. Şu anda Erdem'le benim can full ama Erdem'de yedek medkit yok.
Evet.
Ammo up here.
Arkadaşlar açlık başa bela ya.
Ben de kolayı alırım. Kolayı sen mi aldın?
Tabii canım.
Ammo here.
Ege çok yakışıklı olduğunu söylemişler mi?
Ammo here.
Gel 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 buraya gel.
Her yerde kola var da mantığını anlamadım ya.
Ya yanlış hatırlamıyorsam sizin son oynadığınız seride bu kolaları mı bir şeyleri ayıcığı falan alıp getiriyordun adama. Bu görevlinin masaya. Öyle bir şeyler vardı.
Bak
Ayıcık falan
Medi'yi
John'a verdim
getiriyordunuz.
buldum, kolaymış.
ama.
Bastı bastı. Erdem gel.
Benim kolum Medi. Al.
Help.
Oh yeah.
Geliyorlar. Gelmek üzereler.
Gel.
Samet abi gitti. Terk etti beni.
Al.
Basmadı mı? Yo, daha basmamış.
Bastım bastım, telsizle konuşuyor herif.
Basayım mı?
Oyunun sesleri kapalı mı sizde full ya?
Ha. <laughs> Evet.
Yo.
Ben de şu an kapalı.
Yo. Yo bende kapalı değil. Sık biraz.
Ben kapattım sizi net duyayım diye.
Duymam duymam lazım. Ne ne gereği ama olsun açık kalsın yap.
En azından tank geldiğini falan duyuyorsun ya. Tankın, charger'ın, jack'inin falan sesi var ya.
Ama salonu ekran olsa o da var ya.
Yok, o aynen o sallanmadan duyuyorum ben onu. Sallanmadan aldım.
Here they come.
Ah geldi.
Gene geldim manyak.
Lan hep bana atlıyor bu da ya. Sıkma sıkma. Lan lan arkamdaymış. Bu ölmedi mi?
Evet. Aha Hunter. Aha.
Hunter's got roll.
La Hunter mı üstünde? <laughs> Söylesene.
Güzel.
Hunter
Dedim
Bizim bura
dedim.
ya Hunter geldi.
nispeten rahat Ege.
Ben vurdun sandım. Aha Hunter dedim. Dedim herhalde vurdu.
Biz alırız ya.
Bir, bir tanesi kastı, helal edin.
Yalnız var ya Fener alayı gibi geliyorlar he.
Aynen.
Aynen, bir tane firarimiz var.
Lan. Ah ba- bana vuruyor iki saattir.
Beyler.
Bana vuruyor bir de bana sana vurup ban, oradan bana sekti.
Ben de diyorum kime vuruyor?
Allah ben, ben ölebilirim ona göre.
Aha üstüme atladı. He. Dur er- Lan bomber. Allah. Bomber'ı vurdum. He. Benim burada yardıma ihtiyacım var.
Erdem nasıl öldü?
Erdem'de sağlık yok ki ekstradan.
Bana can verin.
Dur cephane alayım, cam basacağım.
Teşekkürler.
Lan. Aa dilli var.
Tamam.
Oy alay gibi gel. Anam beni sıkıştırdı odaya. Odada bana fantazi yapıyorlar.
Sıkıştırdım da zombiler de beni mıncırlıyor.
Help. Odada bana fantazi yapıyorlar.
Hayır, hayır.
Ege yardım.
Lanet silah. Ah.
Allah. Odada fantazi kurbanı oldum ben.
Hadi, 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 hadi. Hayır, hayır.
Abi biz bu tarafa bırakmayacaktık.
Aa tank geldi.
Allah.
Lan bu zombiler etrafımı
Ege.
Bir tane eksikti.
sardı.
Elveda.
Ben de öldüm ha. Zombiler etrafımı sardı. Kaçamadım.
Ege içeri gir ve kapıları kapat.
Kapayın kapıları.
Abi ben oyalıyorum, siz girin.
Bende met falan var.
Siz mi?
Bir dakika,
Ya.
Oğlum iki tank birden gelmiş.
siz mi?
Evet öyle oluyor.
Abi sen kendini kurtar.
Beyler yandım, yana yana öldüm.
Allah Ege de öldü.
Arkadaşlar yine mi?
Bende de med vardı ha.
Korkuyorum.
Ah be medim falan vardı o kadar. Aha.
Allah.
Arkadaşlar yaptım. Nasıl oldu?
Jumpscare.
Ya
Bilen var mı?
Jumpscare.
abi bu oyun oynanmaz ya.
Nasıl oldu bilen var mı?
I don't know.
O kadar saçma bir jumpscare şeyi var ki.
Oğlum jumpscare'dan öldüm. Adam kalpten gitti usta.
Aynen.
Herif kalpten gitti.